Kendi ülkemde nefes almak için konuşuyorum. Burası Genç Türk. Hoş geldiniz efendim. Yeni bir programla yine sizlerleyiz. Lakin yine ve yine ne yazık ki çok mutlu, pozitif şeylerden konuşarak videoya başlayamıyoruz. Ülke gündemimiz yine bizi inanılmaz mutluluğa sürükleyen şeylerle dolu. Özellikle gördüğüm haberlerden sonra içimde dolan, taşan kin ve nefreti size anlatamam. Neydi bu haber? Diyarbakır'da 200'e yakın PKK'lı terörist salınmış arkadaşlar. Evet. Bundan sonraki Türkiye konjektüründe demek ki biz şöyle yaşayacağız. Sokakta yürüdüğümüz zaman, gece eve gideceğimiz zaman, hafif saat geçken, sokaklar ıssızken yanımızdan belki sayısını sayamadığımız kadar PKK'lı terörist geçecek. Tabii sadece bizim yanımızdan da geçip gitmeyle kalmayacaklar, değil mi? Eli kanlı teröristler sokaklarda bizi öldürecekler mi? Şiddete mi uğrayacağız? Gasp mı edileceğiz? Ben bir Türk kızı olarak gece sokakta rahat yürüyebilecek miyim mesela? Bir yerde benim özgürlüğüm kısıtlanıyor, farkında mısınız? Ya özgürlük meselesi de değil bu. Bu insanlar belki yeri geldi benim askerimi öldürdü, beni öldürdü. Ellerinden kan damlıyor hala da. Geçenlerde hatırlarsınız zaten Bakırköy'deki Çetinkaya saldırısını yapan teröristi de salmışlardı. Bir de şey tabii biliyorsunuz askere falan da alabilirler yarın öbür gün. Ne kadar çabuk unutuyoruz. Mesela 1992'de gerçekleşen bir olayımız var. Ne biliyor musunuz? PKK sempatizanı erler askerlerimizi zehirledi. Ufak bir hatırlatma olsun. 92 yılında askerimizi, subayımızı zehirleyenler 2025 yılında da askere alınacak sanırım. Unutanın sonu ne olur? Biz sürekli kandırıldık. Biz sürekli yok tahmin etmedik. Başımıza bu geldi. Böyle mi yaşayacağız? Çok uzak bir zaman dilimi değil ya. 1992 yılından bahsediyorum. Unutmayın. Unutan devlet tekrar tekrar ihanete uğramaya devam eder. Burada mesela çok merak ediyorum. Bu gizli odalarda, gizli kapaklı yaptığınız anlaşmalarla nelerden feragat ettiniz? Neylerden vazgeçtiniz? Unutmayın, bu bir aynı zamanda hafıza mücadelesi. Dün subaylarımızı, Türk askerlerini hedef alanlar bugün aynı zamanda hukuku da hedef alıyor. Bir şekilde dağlarda elinde silah tutanlar bugün ellerinde cezaevi anahtarlarıyla sokaklara çıkıyor. Nasıl bir umut besleyebilirsiniz? Ne düşünebilirsiniz? Gündemi en sık nereden takip ederiz? Twitter'dan, X'ten yeni adıyla. Bakın mesela oradaki değişimi ben çok güzel fark edebiliyorum. Çok rahat bir şekilde profillerinde paçavra fotoğrafları olan hesaplar. Evet, çoğu anonim olabilir ama çok fazlalar. Çok fazla bu şekilde hesap var. Birazcık milliyetçi gördükleri, Türk Milliyetçisi gördükleri gençleri, insanları hiçbir zaman ana fikir değişmeden, fark etmez yani, isterse günaydın yazsın, onun bir Türk milliyetçisi olduğunu biliyorsa gözleri kapalı bir şekilde bunlar planlı, programlı bir hesaba abanıyorlar. Neden biliyor musunuz? Onlara bu hak veriliyor bence. Mesela yasak olmalı ya. Benim ülkemde yaşayan bir insanın olmayan bir ülkenin bayrağını profiline koyması yasak olmalı mesela. Tabii bunlar bugünkü olaydan sonra takıldığımız çok ufak şeyler. Takdir edersiniz ki. Ama ben bunları düşünmekten geri kalamıyorum. Benim beynimde bunlar gitmiyor. Gece, sabah, gündüz fark etmez. Çalışırken, yürürken, uyurken, spor yaparken, rüyamda, yani nasıl bunlar olabilir? Nasıl bunlara izin verebilirsiniz? Gözüme uyku girmiyor ya çoğu zaman. Neden biliyor musunuz? Hiç unutmam. Ben küçükken, eskiden bir şehit haberi olduğu zaman herkes günlerce konuşurdu, üzülürdü, dualar okunurdu. Şimdi çoğu şehit haberini de görmüyoruz, farkında mısınız? Hani bir filmde vardı ya, sadece 45 saniye diye. Artık o 45 saniye de yok mesela. Bir altyazı olarak geçiyor şehit haberleri. Bunun yanındaysa benim askerimi şehit edenler, eli kanlı bebek katillerinin sempatizanları, teröristler ellerini kollarını sallayarak halkın içine giriyor. Yarın öbür gün bunlarla her yerde karşılaşabiliriz, farkında mısınız? Bakkala gittiğinizde, markete gittiğinizde, alışveriş merkezinde, hastanede, adliyede. Bir yıl sonra haberlerde şunları görmek ister misiniz? Türk genci X kişisi sokakta yürürken omzu birine çarptığı için bir PKK'lı terörist tarafından öldürüldü. 2025 yılında affedilen bir PKK'lı terörist tarafından öldürüldü. O çocuk senin çocuğun olabilir, benim çocuğum olabilir, ben olabilirim. Veyahut da bir gün yine haberlerde şunu görebiliriz. Parkta oyun oynayan çocuklardan biri kaçırılabilir mesela. Çünkü biliyorsunuz kadın, çocuk fark etmez. Böyle bir filtre yok onlarda. Adı üstünde terörist. Bir gün araba kullanırken çıkarıp silahı seni kafandan vurabilir mesela. Seni öldürebilir. Yine affedilen PKK'lı teröristler. Ya da hafızamızı zorlayalım biraz. Hendek dönemine bakalım. Birinci ihanet sürecine bakalım. Neler yaşandı? PKK'lar dağlara yerleşmedi mi? Teçhizatlanmadı mı? Silahlarını gömüp yarın öbür gün işte kullanmak için Türkiye karşı, Türk askerine karşı depolamadılar mı? Hendek zamanında kaç tane özel harekat polisimiz şehit oldu, askerimiz şehit oldu? Biz ne çabuk unuttuk, ne çabuk unuttunuz ya. 5 yıl geçtiğinde, 10 yıl geçtiğinde sanıyor musunuz ki o Hendek süreci gibi olacak? Çok daha kötü olacak. Bilmiyoruz. Bir bilinmezlik. Ama ben şunu tahmin edebiliyorum. Öğrenilmiş bir geçmişten, tecrübeden. Bir 10 yıl sonra X kişisi, bir X siyasetçisi çıkıp da kürsüye şunu diyebilir: Affedin, kandırıldık. Biz Türk milletinin iyiliği için, özür dilerim, Türk milleti artık 2025 yılında başlandı. Türk milleti demek rahatsız ediyor insanları. Sizleri korumak için, halkımı korumak için bu anlaşmaları yaptım. Bunlardan feragat ettim. Buna engel olabiliriz. Bu bir karanlık bir senaryo. Belki bir komplo teorisi. Ama bu demek değildir ki bunu yaşamak zorundayız. Buna engel olabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Çevremizi bilinçlendirebiliriz. Ben sokakta yürürken yanımdan hangi eli kanlı teröristin geçtiğini bilmeden bir yolda yürümek istemiyorum. Kendi ülkemde güvende olmak istiyorum. Bir genç olarak kendi ülkemin sokaklarında gece de yürümek istiyorum. Sokaklarda gönül rahatlığıyla yürüyebilmek istiyorum. Şunu düşünmek istemiyorum mesela. Yanımdan geçip giden birinin acaba hangi dağdan indi de bu sokakta yürüyor? Acaba hangi pis geçmişe sahip de bana bir şey yapabilir? Bu şekilde bir geleceğe sahip olmak zorunda değiliz. Evet, bu kötü bir senaryo ama bunu değiştirebiliriz. En başında kendimizi bilinçlendirerek, daha sonra çevremizi bilinçlendirerek. Sen bilgi sahibi olacaksın, ben bilgi sahibi olacağım. Hangi konu hakkında konuştuğumu bileceğim, ne söylediğimi bileceğim. Şimdi çok görüyorum, işte sosyal medyada da çok paylaşım yapıyorlar. Mesaj atıyorlar sosyal medyadan birçok kere. Muhafazakar ailelerin seküler çocukları. Diyorlar ki ya ben bilinçlendim, bilinçlendiğimi düşünüyorum, okuyorum. Aileme de bunları anlatmak istiyorum. Veyahut da bir tanesi yazıyor ki ben aileme bunları anlattım. Birlikte okuduk, birlikte dinledik, birlikte bir yere vardık ve artık tek bir yolda gidebiliyoruz. Dediğim gibi kendiniz bilinçlenirseniz, biz bilinçlenirsek, genç Türkler bilinçlenirse bir şeyler başarabiliriz. Zehirlenen subaylar, şehit edilen öğretmenlerimiz, surda katledilen askerlerimiz, kundağında ateş edilen bebeklerimiz, işte bize bunları unutturmaya çalışıyorlar. Ama biz genç Türkler yaşadığımız sürece, var olduğumuz sürece hiçbirini unutmayacağız. Her yerde, her şekilde aziz hatıralarını yaşatmaya devam edeceğiz. Ruhlarınız şad olsun.